Merhaba arkadaşlar. Bugün KNF'ye yeni bir Thomas aldık.
<laughs>
Dur buraya gösterelim. Doğum günü Thomas'ı. Hadi açalım.
Hadi.
Trenimizi de kurduk.
Ah. Ah.
Birazdan yeni Thomas'ımızla oynamaya başlayacağız.
Öde kararı.
Kana nerede? Kana da burada.
Kara. Tamam.
Evet, biz Thomas'ımızı açıp geliyoruz. Evet, KNF Parti Thomas'ını açıyor. Açtık. Bir gösterir misin?
Batan.
Beğendin mi?
Evet.
Ay, renklerine bakabilir miyim?
Evet.
Renkleri çok güzel. Hadi oynamaya başlayalım.
Evet ama öyle bunu bir kalkmalılar.
Bir tek tek yollar mısın? Nasıl gidiyor? Hızlı mı? Yavaş mı? Merak ediyorum.
İki tanesi.
Hadi tren raylarına.
Öyle bunları bir kalkmadım. Of.
Hadi Thomas'ı koy bakalım raylara, nasıl gidiyor bir görelim.
Bir kere bak ne gidiyor.
Kimle yarış yaptıracaksın? Thomas'la mı yoksa Kana'yla mı?
Unutar mısın?
Hadi bakalım koy ikisini. Hem tekrar trenimizin nasıl çalıştığını da gösterelim. Tren setimizin. Evet.
Parti Thomas'ı da.
Evet. Parti Thomas da burada ve başla. Oo, Parti Thomas'ı çok hızlı.
Bu Thomas da.
Hadi tekrar yapalım.
Tamam.
Şimdi Kana'yla birleştirdin. Hadi bakalım siz yerinize.
Tut.
Evet. Kana ve Parti Thomas'ı yerini aldı.
Aa!
Aa, kanamız gitti. Arkadaşlar bizim kanamız biraz yavaşladı. O yüzden sanırım KNF şimdi Kanayla birleştirip sürüyor onu.
Evet.
Hadi birleştir, yerine koy.
Ama bu korkak gitti.
Çünkü önünde Kana vardı. Kanaya çarptı.
Öyle etmiş sesi. Kanada. Yine de Thomas.